Adolf Hitler ve Tarot'taki Ay Kartı. Kader nihayet bana bir ipucu vermiş gibiydi. Adolf Hitler, Kavgam 1924. Yeni videoların devamı için kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Günümüzde tarot kartları diye bilinen resimli kağıtlara Orta Çağ'da Alman kartları deniyordu. Katolik dinine kılıç zoruyla sokulmuş olan Almanlar daha sonraki yüzyıllarda bu kartlarda yer alan runik sembollerle pagan geçmişlerindeki Aryan ibadet ve tapınma tarzlarını kiliseden gizleyerek sürdürmüşlerdi. Run şekilleri eski Nordik alfabeyi oluşturuyordu ve pagan tanrısı Odin'in yaptığı büyülerde kullanılıyordu. Tarot kartları telkin yüklüydüler. Bu kartlarla fal bakan kişileri akılcılık değil telkinler harekete geçiriyordu. Bu tarot kartlarından biri de ay kartıydı. Bu kartın ortaya çıkışı yazar Colin Wilson'un anlattığına göre Hristiyanlık öncesi çağlara kadar gidiyordu. Bu eski ay kartı Adolf Hitler'in en çok ilgi duyduğu 3 hayvanın telkinlerini gösteriyordu. Wilson şunları yazmıştı. Karttaki bazı şekiller Rönesans'tan da geriye, Orta Çağ'a gider. Örneğin ay kartı bunlardan biridir. Bu kartta bir köpekle bir kurt karşılıklı durmakta, arkalarındaki nehir ya da denizden çıkmış olan bir ıstakoz da onlara doğru yürümektedir. Tepedeki ayın kadın çehresi vardır ve gözlerinden çiğ damlaları gibi yaşlar dökülmektedir. Geri planda köşelerde insana korku veren iki kule vardır. Bu kart bir zamanlar tapınılan beyaz tanrıça yani ay tanrıçası adına yapılmıştır. Bu tarot kartı 6. Charles döneminde değiştirilmiş, çehresi kadına benzetilmekten vazgeçilmişti. Oysa kart eski haliyle Almanların pagan geçmişini ve tanrıçasını sembolize ediyordu. Hitler kavgamda ay tanrıçasından sıkça söz etmiştir. Hitler ve yakın çevresi astrolojiye, ezoterizme ve gizli ilimlere aşırı derecede düşkündüler. Şu kadarı söylenebilir ki SS'leri yönetenlerin özel astrologları ve okültizmle uğraşan elemanları vardı. Adolf Hitler başta gamalı haç olmak üzere Naziler için çizdiği nişan, rütbe, flama, yüzük ve miğfer desenlerini hep bu gizli ilimlerde kullanılan kilise tarafından yasaklanmış sembollerden kopyalamıştı. Örneğin gamalı haça kırmızı rengini kavgamda şöyle anlatmıştır. Kırmızıyı özellikle seçtim. Bu renk çok yoğun bir enerji taşır. Bunu gören düşmanlarımız korkacaktır. Bize ise kırmızı cesaret ve saldırganlık verecektir. Hitler ilginçtir ki bir Türk geleneği olan kurşun döktürmeye de aşırı ilgi duymuştu. Belirli zamanlarda kurşun döktürürdü. Eski Alman geleneklerine ve Töton şövalyelerine çocukluğundan beri hayranlığı olan Adolf Hitler'in tarot destesi içindeki kartı işte bu ay kartıdır. Hristiyan sembolizminde kabuklu deniz hayvanları, ıstakoz, midye, yengeç astrolojik olarak tek kabul edilip yengeç olarak geçer. Bu hayvanlar kabuk değiştirdikleri için bunların eski Adem'i çıkarıp attıkları düşünülür.
Bu garip tanımlamanın anlamı şudur. Eski hayatını yaşayarak ölmüş olan biri, eski hayatından ve onun kendisine verdiği kimlikten kurtulabilirse, yeryüzündeki hayata yeniden yepyeni bir kimlikle dönebilir. Istakoz ve yengecin astrolojik evi aydı ve metali de gümüştür. Astrologlar bu ay evini gebelik, tutukluluk, vaftiz, yeniden doğuş, bilincin uyandırılması ve yalnız kalmak, inzivada yaşamak arzusu olarak yorumluyorlardı. Kule şekli de büyük bir sembolik anlam taşır. En tanınmış kule sembolleri masonlukta yer alır. Bunlar Hazreti Süleyman'ın mabedindeki sütunlu kulelerdir. Kuleler ve sütunlar sadece dinsel anlamlar taşımazlardı. Aynı zamanda askeri zaferleri de sembolize ederlerdi. Karttaki çiğ damlaları da sembolik anlamlar taşır. Çiğ damlası İsa Mesih'in dünyaya geri dönüşüyle ilgili kehanetleri bildirir. Aynı zamanda Tevrat'ta maunna yani manna diye bilinen hiç tükenmeyen bir yiyecek vardır. Yahudiler Mısır'dan çıktıktan sonra Musa'nın isteği üzerine hiç yiyecek bulunmayan çölde 40 yıl süreyle işte bu mannayı yiyerek yaşamışlardır. Simyacılıkta çiğ damlası felsefe taşının tohumu olarak kullanılırdı. Hristiyan sembolizminde ise kutsal ruhun kederli yüreklere armağanı olarak tanınırdı. Tarot kartlarını okumasını bilenler arasında hangi şeklin hangi telkini verdiği hususunda tartışmalar vardır. Bazı şekiller bu kartlara sonradan eklenmiştir ve bunlar muhtemelen İbranice telkinleri yansıtıyorlar. Ancak özgün halindeki bu ay kartının kadim Anadolu tanrılarından olan Kibele'ye ait olduğu hususunda hiçbir tartışma yoktur. Ay kartında tanrıça yüzünü sola çevirmiştir. Bu onun geleceğe doğru bakmakta olduğunun işaretidir. Gözlerinde 19 damla yaş vardır. Bu 19 dönem, gün, yıl veya yüzyıl anlamına gelebilir. Ay'a bakarak uluyan kurtla köpek ise aralarında anlaşmazlık olan iki astroloğu temsil eder. İkisi de tanrıçadan yeryüzüne gönderdiği göze gözükmeyen kutsal kişinin kimliğini kendisine söylemesini ister. Bu görülmeyen kurtarıcının 19. dönemde geldiğini ya da geleceğini bu iki astrolog bilmemektedir. Kavgaları da bu yüzdendir. Karttaki köpek sadakatini sunmak, kurt ise ona şeytani güçlerini verebilmek için bu görünmeyen kurtarıcının kimliğini öğrenmek ister. Karttaki köpek sembolik olarak Adolf Hitler'e ölünceye dek bağlı kalmaya yemin etmiş SS'leri ve Nazileri temsil etmektedir. Kurt ise Adolf Hitler'e şeytani hileleri öğretmiş ve onu Baykurt yapmış olan gücün sembolüydü. Bu özel ay kartı çok güçlü bir telkin enerjisiyle yüklüdür. Bu kartı eline alan ve desteden seçen kişi mutlaka kendisinde bazı gizli güçler bulunduğuna inanır. Kartta yer alan sütunlar veya kuleler ise kişiye etkileyici, hipnotize edici bakışlar kazandırır. Bu bakışlara sahip olan kişide mnemonik telkin yeteneği yükselir veya bakışları sözlerinden daha etkili olur.
Gizli okült ilimler açısından bakıldığında ay kartının yalan söyleme telkini yaptığı görülür. Yani kişi kendisine o denli güçlü bir telkin vermiştir ki söylediklerinin yalan veya olağanüstü olduğuna inanmaz. Karşısındakiler de o kişinin mnemonik telkini altında söylenenin yalan olduğunu düşünmezler. Yani aynı gizli ilim açısından kuleler ve sütunlar bastırılmış gerçeğin sembolüdür. Sütunlar ve kuleler hermetik gerçeği gizlemek, bastırmak amacıyla orada yer almaktadır. Bu gerçek ise tüm insanlığı kurtaracak olan kurtarıcının kimliğinin açıklanmasıyla ortaya çıkacaktır. Istakoz sembolü ise gebelik işareti olarak yorumlanır. Hitler Almanya'yı gamalı haçla bir savaşa gebe bırakmıştır. Istakoz ikinci evresinde vaftizi sembolize eder. Hitler siyasi hayata inisiye olmuştu. Hitler'in siyasal bir partiye, gerçekte gizli bir örgüte kabul edilmesi, onun vaftiz edilmesi demektir. Istakoz, üçüncü evresinde tutukluluk ve cezaevini işaret etmektedir. Hitler vaftizden sonra 1923-1924'te tutukluluk yaşamıştır. Istakoz dördüncü olarak yeniden doğuş sinyalini vermektedir. Hitler tutukluyken partisi dağılmış fakat çıktıktan sonra siyasetçi olarak eskisinden çok daha güçlü bir şekilde yeniden doğmuştur. Istakoz 5. evresinde bilincin uyandırılması gerektiğini söylemektedir. Hitler 1. Dünya Savaşı'ndan yenik çıkan müthiş bir eziklik ve aşağılık duygusu içinde sürüklenen Almanya'ya yeni bir bilinç aşısı yapmış ve kendine olan güvenini kazanmasını sağlamıştı. 6. evresinde ise yeni bir ruhun habercisidir. Hitler mitolojik Aryan ruhunu kullanarak yeni bir Almancılık anlayışını yaratmıştır. Istakoz 7. ve son evresinde kişide inzivaya çekilme ve yalnız kalma arzusunun uyanacağına işaret etmektedir. Hitler özellikle 1943'ten sonra çok az kişiyle görüşmeye ve zamanının çoğunu inzivada geçirmeye başlamıştır. Ay kartındaki ıstakoz sembolizminde temsil edilen 7 evre Hitler'in tüm yaşamını açıklar mahiyettedir. Diğer sembollere gelecek olursak kurt ihaneti sembolize etmektedir. Hitler bir kurt kadar haindir. Hitler en sevdiği kişilere bile ihanet etmiştir. Köpekle kurdun dalaşı ise Hitler'in sözünü ettiği iki olayı simgelemektedir. Bunlardan birincisi Aryan ile Yahudi arasındaki üstünlük mücadelesi, ikincisi de Versay Anlaşması'yla Almanların sırtından bıçakladılar şeklindeki Hitlerci tezle karşıtlarının mücadelesidir. Versay Anlaşması 28 Haziran 1919'da imzalanmıştı. Almanya tarihindeki en ağır ve haksız savaş tazminatını ödemeye mahkum edilmiştir. Ay kartındaki ay, tehlikeyi, düşmanlarının varlığını, sahte dostlarını ve ihanete uğrayacağının sembolüdür. Hitler'in sayısız sahte dostu olmuştur. Defalarca ihanete uğramış ve ünlü Aryan kardeşleri tarafından aldatılmıştır. Tüm yaşamını tehlike içinde geçirmiş, her zaman bir önceki günden daha fazla düşman olmuştur. Aydaki sembolik metal gümüştür.
Hitler tüm yaşamı boyunca gümüşü altına değişmemiştir. Hiçbir zaman altın kullanmamış, hep gümüş takılar takmıştır. Ay kartının tarot destesindeki sayısı 18'dir. Numoroloji açısından bu 1 artı 8 9 sayısını verir. Hitler'in numerolojik sayısı da 36'dır. 3 artı 6 da 9 sayısını vermektedir. Ünlü numeroloji ustadı Westcott'un 1890'da yayınlanan Sayıların Okültik Güçleri adlı kitabında anlattığına göre 9 sayısına ennat denilmektedir. Eski çağlarda insanlar ennatlardan çok korkarlardı. 9 sayısı hem korkutucu hem de sihirli bir sayıydı. 9 ve onun 9 katı olan 81 en çok korkulan sayıdır. Bu sayı ortaya çıktığı zaman mutlaka bir değişiklik veya facia olacağına inanılır. İsa Mesih sabah 9'da son nefesini vermiştir. 9 sayısı bu nedenle kötü ruhların etkisi altında kalmış olan yeryüzü demektir. Diğer bir numeroloji ustadı J.M. Reagan'ın ünlü Masonik Okültizm kitabında 9 Mars'ı sembolize ediyor ve Akrep burcunu işaretliyordu. Yahudilerin 1. ve 2. mabetleri Yahudi takvimindeki Ab ayının 9. gününde yerle bir edilmiştir. Hitler'in numerolojisi onun hayatının bilinmeyen yönlerini anlamakta gerçekten de çok aydınlatıcıdır. Adolf ve Hitler adlarının numerolojik değeri 2 ve 9'dur. Bu toplam 11 sayısını vermektedir. Hitler'in hayatında bu 11 sayısı uğurlu sayısı olan 7'den daha önemli rol oynamıştır. 9 sayısı numerolojide volkanı temsil eder ve kendisini çoğaltan anlamına gelir. Masonlukta 9 sayısı özel bir anlam taşır. En eski ve saygın locanın adı 9 Seçkin Şövalye Locası'dır. Bu gizli locanın üyeleri masonların tüm sırlarını bilen kişilerdir. Locada 9 adet gül ve 9 adet ışık kaynağı bulunur. Kapıya 9 kez vurmadan içeriye girilmez. Masonlar Ennat adıyla andıkları 9 sayısının bir Mesih'i yani haberciyi gizlediğini, bunun da Telespros olduğunu öne sürmüşlerdir. Gizli haberci tehlikeli bir kişiyi tanımlamaktadır. Çünkü kelime anlamıyla sona erdiren, bitiren demektir. Adolf Hitler tam bir 9 yani Telespros sona erdiricidir. Adolf adının numerolojik değeri olan 2 sayısı da Diyat diye tanımlanır. Diyat ayıran demektir. Gündelik hayata yön veren ve farklı gösteren tüm olgular işte bu iki sayısıyla yani diyatla bağlantılıdır ve onun özelliklerini yansıtır. Örneğin tanrı ve şeytan ikilemi diyatın en üst farklılık göstergesidir. Bu sayı kibirli cesareti, sonunu düşünmemeyi, gözü kara olmayı temsil eder. Okültizmde iki sayısının radikal biçimde kendisini tevhidden yani Tanrı'dan ayırdığına inanılır. Dolayısıyla iki Tanrı'nın karşısındaki maddi olanı temsil eder.
Adolf ve Hitler adları, Adolf Hitler'in yönettiği gizli oturumlarda görüşleriyle beyinlerini yıkadığı Kara Tarikatı'nın yani Black Order üyeleri olan SS subayları için kendilerini bilinen tanrıdan uzaklaştırmak ve düzeni sona erdirmek anlamını taşıyordu. Kara Tarikatı üyesi Naziler, başkanları Heinrich Himmler'le birlikte hep bu uğurda savaştılar, okültik nasyonalizme hizmet ettiler. Numerolojiyle uğraşanların gösterdikleri gibi 11 korkunç bir sayıdır ve kötülükle yüklüdür. Kabalistlere göre bu sayı, iyi ve güzel olan ne varsa onun tam tersini temsil eder. Günah yüklü, zarar verici ve mükemmel olmayı reddetmiş bir sayıdır. Kabalistlerin sayılarla uğraşmaya verdikleri ad olan geometriya da bu sayı yıkıcılığın sembolüdür. John Hayden'ın dediğine göre bu sayı aracılığıyla iblis ve onun karakteri tanınabilir. Hitler'in tarot kartlarına düşkün olduğuna dair hiçbir belge yoktur. Ancak okültizmin daha derin konularıyla çok yakından ilgilendiği ve astrolojiye meraklı olduğu bilinmektedir. Adolf Hitler batıl inançlara da saplantı halinde dikkat ederdi. Colin Wilson'un yazdığı gibi Hitler'in gücü sihirliydi. Göze görünmeyen kaynaktan gelen bir güçle birdenbire otomatik olarak harekete geçerdi. Kendisini tanımış olanların anlattıklarına göre yakından izlediğinizde Hitler hiçbir karizması olmayan sıradan bir insandı. Ne var ki karar verdiği an birdenbire orkestrasını hayata geçiren bir maestro gibi sihirli gücünü ortaya çıkarıyordu. Hitler'in bir dönem ekonomi danışmanlığını ve sırdaşlığını yapmış olan Otto Wagner, ondaki bu sihirli güce yakından tanıklık etmiş birisiydi. İkinci Dünya Savaşı'ndan 45 yıl sonra 1990'da yayınlanmasına izin verdiği anılarında şunları yazmıştı. Konuşması çok garipti. Birçok insan hipnotize olduğunu hissetmiştir. Gerekli gördüğü zamanlarda sanki bir düğmeye basar ve düşünce mekanizmasını harekete geçirirdi. Böyle durumlarda kişiler ne konuştuğunu anlamadan psikolojik bir baskı altına girerdi. Tarihçi Alan Bullock'un da altını çizdiği gibi Hitler, Napolyon'dan, Stalin'den, Mussolini'den de daha fazla yetkiye ve güce sahip olmuştur. Almanya onun döneminde anayasasız olarak yönetilmiş ve onun sözleri anayasa kabul edilmişti. Hitler'in Almanya'yı yönetirken kullandığı yöntem, Alman halkına gösterdiği iktidar gücü, ay kartında temsil edilmiş olan 6 hususla şaşılacak şekilde uyuşmaktadır. Bu 6 husus Hitler'in dünya görüşlerine sembolik olarak tastamam uymaktadır. Bunlardan ıstakoz, kan ve yeniden doğuşu, köpek sadık aryanları, kurt iktidarı ve şiddet kullanımını, ay Führer'in iradesini, sütunlar birbiriyle çatışan ırkları ve Hitlerci ırk kuramını, çiğ damlaları da Hitler'in ilkelerini yani anayasayı temsil etmekteydi.
Şurası bir gerçektir ki Hitler hiçbir zaman ataist olmamıştır. Kendi alın yazısına yüreğinde hiçbir kuşku taşımadan inanmış, aynı şekilde kendi dışında ondan bağımsızca var olan fakat göze gözükmeyen bir güç kaynağının varlığına da inanmaktaydı. Bu güç kaynağını Odin Force diye adlandırıyordu. Ünlü masa sohbetlerinden birinde eski ahitte, yeni ahitte Yahudiler tarafından uydurulmuştur demiştir. Konu eski Aryan dini Votanizm'den açıldığında ise ömrünü Votanist bir şaman olarak tamamlayacağını söylemiştir. Yeni videoların devamı için kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.